Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun değerli öğrencilerimiz. Hepinizi en kalbi duygularımızla selamlıyoruz. Geçerken Akademi olarak Umre'deki dualarınızda yer almak istiyoruz. Rabbim yüreğinde Kabe'yi görme sevdası olmayan herkesin yüreğine en kısa zamanda Kabe'yi görme sevdasını nasip eylesin. Sonrasında da yüreğinde Kabe'yi görme sevdası olan herkese en kısa zamanda Kabe'yi görmeyi nasip eylesin inşallah. Umre'deki dualarınızda yer almak istiyoruz. Rabbim e, size de bize de bunları nasip eylesin inşallah. on ikinci dersimizde kalmıştık değerli öğrencilerimiz. Geçerken akademi nokta com internet sitemize e, birinci sınavımızı yükledik. Sınavlarımızı, sorularımızı oradan alabileceksiniz. Nasıl alabileceğinizin videosunu hazırlayıp grubumuza, Telegram grubumuza atacağız. Oradan e, soruları sınav şeklinde görebileceksiniz değerli öğrencilerimiz. Daha vaktimiz var. Sınav öncesinde bütün soruları yüklemeyi planlıyoruz değerli öğrencilerimiz. Bugünkü dersimiz kolay bir ders. Peygamberimizin konuşma tarzıyla alakalı bir ders. Sorular kolay ama önemli gördüğümüz sorular olabilecek. Ee, bazı sorular vardır ki e, yani nerede olumlu bir şey görürsen hemen cevaplayabilirsin. Bazı sorular vardır, nerede olumsuz bir şey varsa hemen onu eleyebilirsin. Bu tür sorular öyle sorular ama bazı önemli bilgiler de karşımıza çıkacak bu dersimizde değerli öğrencilerimiz. Şöyle baş, baş, başlayalım bakalım. Bana sözün özü verildi dedi Peygamberimiz. Böyle buyurulmuştur. Sözün özü. Az sözle çok kelam anlatmak. Biz buna ne diyorduk değerli öğrencim? Ee, mesaj yoluyla dersimize katkı sağlayabilirsiniz. Mesaj yoluyla yazabilirsiniz. Biz buna ne diyorduk? Az sözle çok mesaj anlatmak, çok söz, çok anlatılmak isteneni az sözle çok şey anlatmak diyorduk, değil mi? Evet değerli kardeşim, teşekkür ediyorum. Cevamiul Kelim potansiyel bir soru adayıdır değerli öğrencim. Çıkabilecek bir soru adayıdır. Cevamiul Kelim, sözün özü, az sözle çok şey anlatmak.
Evet, devam ediyoruz. Şöyle bir soru gelebilir değerli öğrencim. Daha önce geçmişti. Yine tekrar edelim. Peygamberimizi tasvir edenler arasında aşağıdakilerden hangisi diğerlerine nazaran daha çok ön plana çıkmıştır? Bakın böyle bir soru gelebilir. Peygamberimizin şemailin, şemailini tasvir edenler arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Değerli öğrencim. Kim var? En başta kim akla gelir? Peygamberimizin şemailini tasvir edenler dediğimizde en başta gelen kimdir? Potansiyel bir soru adayıdır. Ben mutlaka bu kişi hakkında bir soru geleceğini düşünüyorum değerli öğrencim. Kimdir bu? Peygamberimizin şeklini, şemaili hakkında yaptığı tasvirlerle ön plana çıkmış bir sahabedir. Kimdir bu? Vassaf, Hind bin Ebi Hale, değil mi? Vassaf olarak bilinir. Evet, bu da var kardeşim. Değerli öğrencim, bu da var. Hind bin Hale kimdir? Peygamberimizin üvey üvey e, çocuğudur peygamberimizin. Hazreti Hatice'den olma, Hazreti Hatice'nin eski kocasından olma üvey oğludur peygamberimizin. Vassaf adıyla bilinir peygamberimizi çok tasvir ettiği için, bu konuda ün saldığı için ama ondan daha önemlisi var. Özellikle bizim Türk kültüründe daha çok hilye sanatına da işlenmiş birisi var. O kimdir bilir misiniz? O da Ümmü Mabet'tir. Ümmü Mabed'in çadırı diye nam salmıştır. Ümmü Mabed e, günümüzdeki özellikle Türk ve Osmanlı kültüründeki hilye sanatına kaynaklık etmiş bir şahsiyettir. Ümmü Mabed. Sonra Hind bin Ebu Hale peygamberimizin üvey oğlu. Sonra kim var? Ebu Umare mi? Ebu Umare'yi ben kitapta görmedim Ayşe kardeşim. Başka kaynaklarda var mı bilmiyorum. Ama kitapta rastlamadım. Belki sonraki yerlerde gelin geldiyse bilemem. Şu anki bölümde rastlamadım ama. Hazreti Ali peygamberimizi e, tasvir ediyor. Peygamber Hazreti Ali var peygamberimizi tasvir edenler arasında. Bera bin Azib peygamberimizi tasvir edenler arasında var değerli öğrencilerimiz. Evet, devam ediyoruz. Hind bin Ebu Hale peygamberimizi tasvir ediyor. Burada tasvirle ile ilgili şöyle e, soru gelebilir. Nasıl soru gelebilir? Peygamberimizin şemaili hakkında aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diye bir soru gelebilir. E, muhtemel bir soru adayıdır. Burada da daha çok bilinen şeyleri ön plana çıkar ya da vurgu yapmak istediği hususlar ön plana e, çıkar.
Az, az sözle çok şey ifade etmek neydi? Cevamiul kelim idi. üç dört defadır karşımıza çıkıyor bu kavram, dikkat ederseniz. Bakın ne var mesela? Ee, hiçbir yemeği yermediği gibi övmezdi de. Yemekleri yer, yermez veya övmezmiş Peygamberimiz. Burada özellikleri anlatılıyor ama bazı önemli gördüklerimizi biz işaretledik. Kendisi için hiç kimseye sinirlenmez ve intikam almazdı. Ama bir hak çiğnendiğinde de o alınıncaya kadar öfkesini hiçbir şey dindiremezdi değerli öğrencilerimiz. Çoğunlukla tebessüm ederek gülerdi ve güldüğünde dişleri dolu e, tanesi gibi bembeyaz görünürdü. Peygamberimizin şeklini, şemailini anlatan kavramlardır bunlar. Bir defa okumamız yeter değerli öğrencilerimiz. Yine <coughs> dikkat edin, şöyle bir soru gelebilir. Kıyamet günü bana en sevimsiz ve makam bakımından en uzak olanlarınız kimlerdir? Peygamberimiz bir hadis-i şerifinde kendisine uzak olanların kimler olduğunu tasvir etmiştir. Kimler bunlar? Gevezeler. Avurtlarını şişirip küstahça konuşanlar ve kibirli davrananlar. Üç tane kişi, kişiyi sıfatlıyor bakın burada. Üç tane sıfat var. Bir, gevezeler. İki, küstahça konuşanlar. Üç, kibirli davrananlar. Bu kişilerin özelliğini, bu kişiler e, peygamberimize kıyamet günü sevimsiz olacak ve uzak olacaklardır. Allah bizi o kimselerden eylemesin. Yine büyük günahlardan bahsederken bazı şeyleri tekrar etmiş peygamberimizin özelliklerinden birisi bu. Mesela takva işte burada sözünü üç defa tekrar etmiş. En çok bildiğimiz şöyle bir soru gelebilir. Tekrar peygamberimizin hadislerinde var mıdır? Evet vardır. En meşhur örneği nedir? Şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab diyor değil mi veda hutbesinde? En bu aklımıza gelsin. Peygamberimizin sözlerinde tekrar vardı değerli öğrencilerimiz. Mesela yalan söyleme ve yalan yere şahitliğe sıra geldiğinde e, çok tekrar etmişti ki ashabı onu hiç susmayacak zannetmişti. Peygamberimizin nezdinde yalan söylemek ve yalan yere şahitlik yapmak o kadar peygamberimizi kızdıracak bir e, günahtır değerli öğrencilerimiz. Öyle bir soru bence muhtemel ve bu güçlü bir, kuvvetli bir e, potansiyeli çıkma ihtimali yüksek bir sorudur. Potansiyel bir soru adayıdır. Pe- Peygamberimiz e, mesajlarını anlatmak için aşağıdaki yöntemlerden hangisine başvurmuştur, başvurmamıştır? Bakın tekrarlara başvurmuş.
Az sözle çok şey ifade etmek başvurmuş. Vurgulamak başvurmuş. Burada da başka bir şey diyor bakın. Vermek istediği mesajı teşbih yoluyla, kıyaslama yoluyla daha açık hale getirerek mesajının daha kolay anlaşılmasını, muhatabının zihninde daha kalıcı olmasını önemsemiş. Tekrar var. Tekrar var. Tekrarlamak. Benzetme var. Kıyaslama var. Vurgulama var. Peygamberimizin e, anlatımında bunlar var değerli öğrencim. Şurada bazı benzetmeler yaptığı hadisler var. Mümin yeşil ekine benzer. Rüzgar hangi taraftan eserse öbür tarafa yatırır fakat yıkılmaz. Rüzgar sakinleştiğinde yine doğrulur. İşte mümin de böyledir. Bela ve musibetler sebebiyle eğilir fakat yıkılmaz. Kafir ise sert ve dimdik sedir ağacına benzer ki Allah onu dilediği zaman bir defada söküp atıverir. Çok güzel bir soru vardır burada. Mümin yeşil ekine aşağıdakilerden hangisini benzetmek için, hangisini anlatmak için benzetilmiştir? Der ki mümin bir hadis-i şeriflerinde Peygamberimiz tarafından yeşil ekine benzetilmiştir. Peygamberimiz müminin hangi yönünü anlatmak için, vurgulamak için yeşil ekine benzetmiştir değerli öğrencim? Hangi yönü? Bela ve musibetlere karşı dayanmak için veya tam tersi şöyle gelebilir, der ki bela ve musibetlere karşı müminin dayanıklı olduğunu göstermek için Peygamberimiz mümini aşağıdakilerden hangisine benzetmiştir der. Bakın burada yeşil ekin var ve sedir ağacı var. Sedir ağacını benzettiği kim? Kafir. Ama yeşil ekini benzettiği kim? Mümin. Şu yeşil bölümü mutlaka buradan bir soru gelebileceğini düşünüyorum ben değerli öğrencilerimiz. Yine şu mavi bölüm. Müminler birbirlerini sevmede, birbirlerine merhamet ve şefkat göstermede, tıpkı bir organ rahatsızlandığında diğer organlar da uykusuzluk ve yüksek ateşle bu acıyı paylaşan bir bedene benzer. Mümini bir bedene benzetiyor Peygamberimiz. Müminlerin hangi yönünü ifade etmek için bedene benzetiyor? Böyle bir soru tipi gelebilir değerli öğrencilerimiz. Yine bakın anlatımlarında bakın tekrar var. Tekrarlamak var. Vurgulamak var. Benzetme, teşbih var. Kıyas var. Burada başka bir şey diyor bakın. Jest ve mimikleri iletişiminde bir yardımcı unsur olarak kullanırdı. Jest ve mimiklerini de kullanırdı Peygamberimiz anlatımında değerli öğrencilerimiz. Özellikle Örnek olsun diye söylüyorum. Mesela der ki ben ve yetime kol kanat geren kimse bu şekildeyiz der. Parmaklarını bitiştirerek şöyle cennette bu şekilde beraber olacağız der. Hem elini hem de jestini kullanır. Sonra yalan söyleme ile ilgili hadisinde mümin şunu yapabilir mi, bunu yapabilir mi diye soruyorlar. Evet, beşerdir, şaşabilir, yatabil, yapabilir diyor Peygamberimiz. Yalan söyleyebilir mi dediğinde hayır diyor Peygamberimiz. Hiddetleniyor, elini kaldırıyor, kaşlarını çatıyor. Jest ve mimiklerini kullanıyor. Cemaatin içerisinde kendisine evlenme teklif eden bir kadının sözünden utanıyor Peygamberimiz. Kadına cevap vermiyor ve başını öne eğiyor. Utancından kadına bakamıyor, cevap da veremiyor. Yani jest ve mimiklerini Peygamberimiz bir yardımcı unsur olarak kullanmıştır anlatımında. Enceşe isimli siyahi bir köle vardı. Yani teşbih benzetmeye benzetmeden bahsetmiştik ya, bakın burada güzel bir soru gelebilir. Enceşe, Enceşe bir köle. Bu bu e, sahabe şu açıdan önemlidir. Peygamberimizin hanımlarını taşımakla görevliydi bu sahabe. Yine bir e, sesi de güzeldi, güzel türkü söylerdi. Bir yolculuk esnasında Peygamberimizin eşleri devede giderken Enceşe güzel sesiyle şarkı söylemeye başlamış. Develer de onun şarkısına kapılmış ve hızlanmış ve Peygamberimizin eşleri de rahatsız olmuştu. Bunun üzerine Peygamberimiz latif uslubuyla ne dedi ona? Yavaş ol ey Enceşe, kristallere dikkat et diyerek bir zerafet ortaya koydu. Yani Peygamberimiz kendi eşlerini kristaller diye benzetti. Kristaller olarak teşbihte bulundu. Güzel benzetmelerinden birisi de bu. Kristaller benzetmesini kimin için yapıyor Peygamberimiz? Kadınlar için yapıyor değerli öğrencilerimiz. Ama burada tabii ki kadınlar derken bütün kadınlar değil, kendi eşlerini kastederek bunu söylüyor. Tabii herkes kendi eşi için aynı şeyi söyleyebilir. Peygamberimiz bakın başka anlatım tarzında, hitap tarzında nelere dikkat ediyor? Ne öğrendik bakın? Tekrar var, vurgu var, benzetme var, teşbih var, kıyas var, jest ve mimiklerini kullanma var. Bir de muhatabın durumunu gözetmek var. Muhatabın durumunu gözetirdi Peygamberimiz. Aynı soruya hangi amel daha hayırlıdır sorusuna Peygamberimiz sahabeden sahabeye farklı cevaplar vermişti. Hatta birisine sadece şunu söyledi: öfkelenme. Öfkelenme, öfkelenme. Ne kadar sorduysa başka bir şey demedi Peygamberimiz. Niye? Onun ona ihtiyacı vardı çünkü öfkesini dizginlemeye ihtiyacı vardı. Başkasının anne babasına hizmet etmeye ihtiyacı vardı. Başkasının cihada ihtiyacı vardı. Bunun gibi değerli öğrencilerimiz, herkesin yani muhatabının seviyesini dikkate alarak konuşurdu Peygamberimiz. Bunu yapanlar her zaman başarıyı da elde etmişlerdir değerli öğrencilerimiz.
Yani mesela şu an şöyle düşünün. Biz mesela tahsisi huruf kursu açıyoruz, hüsnü tilavet kursu açıyoruz, değil mi? Eğer bu kursta herkesi aynı kefeye koyup bir eğitim vermeye kalkışırsan, e, e, kıraatı yeni gelişmekte olan birisiyle kıraatı üst seviyede olan birisini aynı eğitimde buluşturursan ne olur? Bir dengesizlik söz konusu olur. Hiçbir taraf memnun olmaz değerli öğrencilerimiz, değil mi? Örnek vermek açısından. Bu arada Hüsnü Tilavet kursumuz başvurularımızla başlayacak. Sınavla alacağız değerli öğrencilerimiz Hüsnü Tilavet kursuna öğrencilerimizi. Ama tahsis huruf kursumuz olacak. Hüsnü Tilavet'in bir alt derecesi bu. Akademiye hazırlanan öğrencilerimiz için de bu bilgiyi vermiş olalım. Yakında ilana çıkacağız. Gıybet, yalan, dedikodu gibi kötülüğe zemin eden konuşmaları kesin bir şekilde yasaklardı değerli öğrencilerimiz, Peygamberimiz. Bunu düzeltebiliyorsa düzeltebilir, düzeltemiyorsa orayı terk ederdi Peygamberimiz. Eyüp Sultan ne anlatmıştır bakın, namaz kıldığın zaman sanki son namazınmış gibi kıl. Özür dilemeni gerektirecek bir söz söyleme ve insanların ellerindeki dünyalıklara umut bağlama. Bakın Peygamberimiz, Peygamberimizin insanlara tavsiyeleri hakkında aşağıdakilerden hangisi yoktur diye bir soru gelebilir. Bakın ne yapmış? Namaz kıldığın zaman son namazınmış gibi kıl. Özür dilemeni gerektiğin bir söz söyleme ve insanların ellerindeki dünyalıklara umut bağlama. Gelecekte yapacağı bir şeyden bahsederken ne dermiş Peygamberimiz? İnşallah de. İnşallah de. Maşallah değil bakın. İnşallah da gelecekte yapacak bir şey için. Niye? Allah'ın dilemesine bağlamadıkça, inşallah demedikçe hiçbir şey için bunu yarın yapacağım deme diyor Peygamberimiz değerli öğrencilerimiz. Yemine başvuruyor bazen Peygamberimiz. Bunu da ifade edelim. Bakın ne geçti tekrar söyleyelim. Tekrar var. Tekrar var. Ee, teşbih var. Kıyas var. Yemin var. Jest ve mimikleri kullanmak var. Muhatabın dikkatini anlatma, dikkatine göre konuyu anlatmak var. Peygamberimizin hitap tarzında bunlar vardı değerli öğrencilerimiz. Yemin de vardı. Neydi? Nefsimi elinde tutan Allah'a yemin olsun ki gibi çok vardır bu. Yemin de kullanırdı Peygamberimiz. Şu ifade var. Peygamberimiz şakayla dahi olsa yalan söylemezdi değerli öğrencilerimiz. Günümüz insanı e, ne yazık ki e, yalan şaka yapayım derken yalan basıyor. Hatta bunu eğlence aracı olarak görüyor ama Peygamberimiz şaka yapmış ama hiçbir zaman yalan söylememiştir. Mesela deve bir birisine diyor ki birisine diyor ki ne diyor mesela? Seni dişi bir devenin yavrusuna bindirelim mi? Deyince karşıdaki kişi diyor ki ben diyor bir dişi devenin yavrusuna binip de ne yapacağım diyor. Ama Peygamberimiz diyor ki bütün develer bir dişi devenin yavrusu değil midir diyor. Mesela başka bir örnekte e, ihtiyarlar cennete giremeyecek deyince kadın ağlamaya başlıyor, yaşlı bir kadın. E, çünkü cennette hiç kimse ihtiyar olmayacak, otuz üç yaşında olacak herkes diyerek, değil mi? Peygamberimiz kadını e, şey yapıyor, e, teselli ediyor. Ey gözünde ak olan diyor, bir- birisine şaka yolu takılıyor. Kadı kişi de erkek de sahabe erkek sahabe de gözünde bir hastalık olduğunu düşünerek gözümde bir rahatsızlık mı var diye endişe edince diyor ki herkesin gözünde ak vardır zaten diyerek peygamberimiz yaptığı şakayı anlatıyor. Şaka yapıyor peygamberimiz ama şakasında asla yalan yok değerli öğrencilerimiz. Yine Süheyb-i Rumi'nin e, şeyinde anlatalım, güzel bir örnektir bu. Hicret esnasında Süheyb-i Rumi hicret ederken ona diyorlar ki sen buradaki malını mülkünü burada kazandın. O seni bu mal mülkle buradan gitmene izin vermeyiz diyorlar. Diyor ki bütün malımı mülkümü bırakırsam benim gitmeme izin verecek misin diyorlar. Onlar da evet diyor. Hatta bir rivayete göre e, sırtındaki ceketi dahi alıyorlar. Çok abartılı bulunan rivayetler sadece iç çamaşırıyla bırakıldığını söylüyor ama onlar abartı olduğunu e, söylüyor başkanlığımız yayınları. E, ama ceketini aldığını, yani sırtındaki e, montu aldığını söylüyorlar. Eşeğini, eşeği vardı. Bütün şeyde eşekteydi e, malı mülkü. Onu alıyorlar. İşte bu haldeyken Süheyb yolculuk yapıyor. Yiyecek bir şey yok, içecek bir şey yok. Peygamberimizi Kuba'da yakalıyor. Yolculuğun verdiği sıkıntı böyle görgü kurallarını da biraz hiçe sayarak sofrada da e, herkes toplanmadan hemen yemeğe kuyuluyor. Aç çünkü, susuz çünkü. Hazreti Ömer var, Hazreti Ebubekir var orada, e, artık şey yapmışlar, birleşmişler. Diyor ki e, ey Allah'ın Resulü diyor, Süheyb'e bakın hem gözü ağrıyor hem de yemek yiyor diyor. Ebu Bekir de oradan destek veriyor. Evet ey Allah'ın Resulü diyor, Süheyb'e bakın hem gözü ağrıyor hem de yemek yiyor diyor. Peygamberimiz de diyor ki ya Süheyb diyor hem gözün ağrıyor hem de yemek mi yiyorsun diyor. Süheyb de diyor ki ey Allah'ın Resulü bir gözüm ağrımıyor, o gözümün hakkını veriyorum diyerek o da bunlara bu şekilde karşılık veriyor. Yani şakaya şakayla karşılık veriyor sahabeler de değerli öğrencilerimiz.
Hitap tarzı olarak Peygamberimiz konuşurken genelde yüksekçe bir yere çıkıp konuşmayı e, tercih ederdi. Bu aynı zamanda sünnettir değerli öğrencilerimiz. Öğretimin zamana yayılması ilgi ve heyecanın devamlılığı açısından vazgeçilmezdi bakın. Bunu söylüyor. Yani ilgisini, heyecan ve ilgisini canlı tutmak amacıyla her zaman her şeyi söylemiyordu. Yeri geldikçe söylüyordu. Şimdi düşünün şöyle mesela biz e, Umre Ödüllü Bilgi Yarışması'nın hazırlık kursu düzenliyoruz veya D P T kursu düzenliyoruz, değil mi? Bütün bilgileri sisteme yüklesek, öğrenciye versek, al hocam sana bu dokümanı bu şekilde veriyoruz, çalış desek, olur mu? Hangimiz çalışır daha doğrusu? Hangimiz çalışır? Ya da Allah şöyle deseydi, işte herkese bir rekat namaz farz ömrü boyunca, bu bir rekat namazı istediği bir zaman diliminde kılabilir deseydi mesela. O zaman olur muydu? İşte o süreklilik ve heyecan olmazdı. O nedenle az da olsa devamlı olması önemlidir. Eğitimde de bu böyledir, ibadette de bu böyledir değerli öğrencilerimiz. Evet, bugünkü dersimizi burada noktalayalım. on ikinci dersimizi bitirmiş olduk. on üçüncü ders. on üçüncü dersimizdeyiz değerli öğrencilerimiz. Ee, Geçerken akademi nokta com internet sitemize Umre Ödüllü Gençlik Bilgi Yarışması'na katılmak, soruları almak isteyen öğrencilerimizin oraya kayıt olmasını rica ediyoruz. Ücretsizdir. Kayıt olduktan sonra oradan hem ders videolarını izleyebilirsiniz hem de soruları internet ortamında çözebilirsiniz değerli öğrencilerimiz. Diğer belge, sertifika ihtiyacınız olanlar varsa ilgi duyduğunuz eğitimlerde de sitemizi inceleyebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a